Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size geçen hafta öğrendiğimiz konuları pekiştirmek amacıyla e, soru çözümü yapacağız. Şimdi birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Hücrelerdeki yönetici molekül olan D N A'nın yapısında bulunanlardan bazıları aşağıda verilmiştir diyor. Bakalım şimdi nükleotit var, gen var, bir de baz var. Bunların küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. En küçüğü ne arkadaşlar bunların? Baz olacak. üç numara. Evet, bazlar işte nükleotitlerin oluşmasını gerçekleştirecek. Mesela baza örnek verecek olursak adenin bazı, işte nükleotite örnek verecek olursak işte adenin nükleotitini örnek olarak verebiliriz. Ardından bir numara gelecek. Ardından da arkadaşlar nükleotitler neyi oluşturacak? Geni oluşturacak. Sıraladığımızda küçükten büyüğe doğru baz, nükleotit ve gen olacak arkadaşlar. Yani üç, bir ve iki olmuş olacak. Cevabımız E şıkkı oluyor. İkinci soruya bakalım. D N A ve R N A'ya ait birer nükleotitin yapısında yer alan, bakalım şimdi fosfat var, beş karbonlu şeker, bir de azotlu organik bazımız var. Bu moleküllerden hangileri kesinlikle birbirinden farklıdır diyor. Kesinlikle diyor. Evet, bakalım şimdi fosfat arkadaşlar D N A'da ve R N A'da ortak olarak bulunuyordu. Farklı değil. Farklı değil. beş karbonlu şekerleri evet farklı. D N A'da zaten ismi oradan geliyordu. Deoksiriboz şekerine sahipti. Deoksiribonükleik asit olarak isimlendiriliyordu. R N A'da riboz şekeri vardı. Ribonükleik asit olarak isimlendiriliyordu. beş karbonlu şekerleri kesinlikle farklı. Azotlu organik bazları arkadaşlar, baktığımız zaman D N A'nın kendine ait olan azotlu organik bazı vardı. Neydi bu? Timindi. R N A'nın da yine urasil dediğimiz azotlu organik bazı vardı. Ama kesinlikle birbirinden farklı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bunların dışında kalan işte adenin gibi, guanin gibi, sitozin gibi bu bazlar arkadaşlar, azotlu organik bazlar her ikisinde de ortak. Yani bunların her ikisinde de birbirinden farklı da olabilir, aynı da olabilir olduğu için kesinlikle birbirinden farklı olanı sorduğu için bunu da almayacağız arkadaşlar. Çünkü adenin, guanin, sitozin ortak olabilir. Farklı olan dediği için cevabımız yalnız iki, yani beş karbonlu şekerleri olacak. Bakalım şimdi üçüncü sorumuza. Nükleotitlerle ilgili diyor bir iki üç yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Bakalım. Bulundurdukları şeker ve baz çeşitine göre adlandırılırlar. Evet. Hangi şekeri taşıyorlarsa ona göre isimlendirilecekler. Toplam dört çeşittir diyor. Nükleotitlerde toplam dört çeşit değil. Adenin var, guanin var, sitozin var, timin var. Bir de e, R N A'da bulunan urasil var arkadaşlar. dört çeşit değil. Nükleik asitlerin yapı birimidir. Evet, nükleik asitlerin yapı birimi olarak bulunur. Yanlış olan toplam dört çeşit değil, beş çeşit olması lazım. Cevabımız B şıkkı olacak.
Bakalım şimdi dördüncü soruya. Canlı kapsüllü bakteriler varmış. Bunlar farelere enjekte edildiğinde fareleri öldürmüş. Canlı kapsülsüz bakteriler varmış. E, farelere enjekte edildiğinde sağlıklı fareler, yani hiçbir etki etmemiş. Demek ki kapsülsüzler e, canlıları, yani fareyi burada ölümle sonuçlandırmıyor. Bakalım şimdi ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler, bakalım normalde kapsüllüler ölmesine neden oluyordu. Burada ısıtılmış öldürülmüş buradaki kapsüllü bakteriler de herhangi bir ölümle sonuçlanmamış. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler ve canlı kapsülsüz bakterileri farelere enjekte edildiğinde fare ölmüş ve bundan alınan kan örneğine baktıklarında ölü farenin kanında canlı kapsüllü bakteriler bulunmuş. Diyor ki yukarıdaki deney sonuçlarına göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım şimdi. Kapsüllü bakteriler fareyi öldürme özelliğine sahiptir. Evet, bakalım canlı kapsüllü bakteriler ne yapmış? Fareyi öldürmüş. O zaman doğru. Isıtma işlemi kapsüllü bakterileri öldürmüştür. Bakalım ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler. Evet, ne yapmış? Kapsüllü bakterileri öldürmüş burada. Öldürdüğü için de zaten ne yapmış? Fareyi öldürme etkisini ortadan kaldırmış. Ölü kapsüllü bakterilerden canlı kapsülsüz bakterilere D N A transferi olmuş. Evet, normalde ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriler herhangi bir ölümle sonuçlandırmıyordu. Bakın sağlıklı fareler vardı. E, canlı kapsülsüz bakteriler de bunlar yine fareye etki etmiyordu. Ama bunların her ikisinin bir arada olduğu ortamda farenin ölümüne neden olmuş. Buradan şu, şu sonucu çıkartabiliriz. Ölü kapsüllü bakterilerden canlı kapsülsüz bakterilere D N A transferi olmuş ki bu sayede arkadaşlar farenin ölümüne neden olmuş. Doğru. Ölü kapsüllü bakteriler tek başına farenin ölümüne neden olur diyor. Bakalım şimdi. Ölü kapsüllü bakteriler tek başına farenin ölümüne neden olmuyordu arkadaşlar. Kapsüllü üretme özelliği D N A'dan taşınır. Evet, burada D N A ile taşınmış oluyor arkadaşlar. Zaten bu deneyde de e, amaç onu kanıtlamaya çalışmak. Burada kalıtsal yapının D N A olduğunu kanıtlaması. Bu da doğru. Bizden yanlış olanı soruyordu. Cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Beşinci sorudan devam edelim. D N A molekülü için bir iki üç eşitliklerinden hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Hidrojen bağı sayısı. Evet. Adeninle timin arasında arkadaşlar ikili hidrojen vardı. Guaninle sitozin arasında üçlü hidrojen bağı bulunuyordu arkadaşlar. Hidrojen bağı sayısı toplamda adeninle timin arasında bulunan iki çarpı olarak yazılabilir. Artı devam edersin. İşte guaninle sitozin arasında üçlü bağ sayısı olduğu için üç ile çarptığında bunları topladığında hidrojen bağı sayısına ulaşabilirsin. İkinciye bakalım. Fosforik asit sayısı deoksiriboz şeker sayısına eşittir. Evet, D N A molekülünün yapısında ne kadar fosfat varsa onun yanında da aynı şekilde eşit sayıda deoksiriboz şekeri, yani beş karbonlu şekerin eşit sayıda olması gerekiyor. Doğru.
Adenin artı guanin, timin artı sitozin eşit. Evet arkadaşlar, böyle bir eşitlikten söz etmiştik sizlere. Çünkü adeninin karşısına her zaman ne gelecek? Timin gelecek. E, guaninin karşısında her zaman ne gelecek? Sitozin gelecek. E, ne olacak? Tabii ki de sayıların birbirine eşit olması gerekiyor. Bu da doğru. Doğru olanı soruyor zaten. Hepsi doğruydu. bir, iki, üç olmuş olacak cevabımız. Altıncı soruya bakalım. Çeşitli ökaryot hücreli canlıların kalıtsal yapısının farklı olmasının nedeni. Bakalım şimdi. D N A'larında farklı çeşit şeker bulunması. D N A'larında dediği için D N A'nın yapısında tek çeşit şeker var. O da deoksiriboz şekeri arkadaşlar. Bu olamaz. Farklı çeşit şeker bulundurmuyor çünkü. İkinci öncüle bakalım. D N A'larındaki nükleot dizilişinin farklı olması. Evet, farklı olması yine kalıtsal yapısının farklı olmasına neden olur arkadaşlar. D N A'larında dört çeşit azotlu organik baz bulunması. Bu da arkadaşlar kalıtsal yapının farklı olmasına neden olmuyor. Ee, olmayanları sorduğu için cevabımız ne olacak? bir ve üç olmuş olacak. yediye bakalım. R N A çeşitlerinin tümü. Kimdi bunlar işte? Ribozomal R N A vardı, mesajcı R N A vardı, taşıyıcı R N A vardı. Bunların tümü için diyor bir, iki, üç, dört özelliklerinden hangilerine ortak olarak sahiptir? Hepsi D N A tarafından sentezlenme özelliğine sahipti. Kendi kendilerine sentezleyemiyorlardı. Tüm R N A çeşitleri tek zincirliydi. Amino asitlerle bağ kuran taşıyıcı e, R N A'lardı. Yani T R N A'ydı. Bütün çeşitleri buna sahip değil. Protein sentezinde görev alma. Evet, hepsi işte ribozomal R N A, mesajcı R N A, taşıyıcı R N A, bunların hepsi arkadaşlar protein sentezinde görev alıyordu. Ortak olanları soruyor zaten. bir, iki ve dört olmuş olacak cevabımız. C şıkkı. sekize bakalım. Protein sentezi yapan organelin yapısında. Protein sentezini kim yapıyordu? Ribozom organeli yapıyordu. Bu organelden bahsediyor. bir, iki, üç moleküllerinden hangileri yer alır diyor. Ribozomun yapısında arkadaşlar kim bulunuyor? Ribozomal R N A bulunuyordu. M R N A ve T R N A bulunmuyordu. Burada hangisi yer aldığını sorduğu için cevabımız ne olacak? Yalnız üç olmuş olacak arkadaşlar. En çok yüzde seksen oranında zaten e, ribozomal R N A bulunuyor. E, <clears throat> bunu daha önceki derslerimizde söylemiştik. Devam edelim. dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki özelliklerden hangisi D N A ve R N A molekülünde ortak olarak bulunmaz diyor. Bakalım şimdi. beş karbonlu şekere sahip olma. Hem D N A'da hem R N A'da vardı arkadaşlar. İşte D N A'dakine deoksiriboz şekeri diyorduk. R N A'dakine riboz şekeri diyorduk. Evet, her ikisinde de beş karbonlu şeker bulunuyor. Protein sentezinde rol oynama. Evet, hem D N A hem R N A ikisi de protein sentezinin gerçekleşmesini sağlıyor.
Bakalım pürin grubu bazları bulundurma. Evet, pürin grubu bazları neydi? Adenin ve guanindi arkadaşlar. İkisini de R N A'da ve D N A'da görebiliriz. Fosfodiester bağlarına sahip olma. Evet, nükleotitleri birbirine bağlayan bağın ismiydi bu. Fosfodiyer, e, fosfodiester bağları. Bu da bulunuyor her ikisinde de. Yarı korunumlu olarak eşlenebilme arkadaşlar. Bu e, maalesef D N A ve R N A'nın ortak özelliklerinden birisi değil. Bu kime ait arkadaşlar? D N A'ya ait. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Bakalım şimdi onuncu soruya. D N A'nın belirli bir parçasının nükleotit dizilimi verilmiş. Diyor ki bu D N A ipliğinin tamamlayıcı ipliğinden üretilecek m R N A'nın nükleotit dizilimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım şimdi bu D N A'nın bir ipliğiymiş. Karşısına tamamlayıcı ipliği gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen bunu yazalım. Guaninle başlamış. Tamamlayıcı ipliği ne olacak arkadaşlar? Guaninin altına sitozin gelecek. Sitozinin altına guanin gelecek. Guaninin altına sitozin gelecek. Tamamlayıcı olarak sitozin sitozin diyor. Guanin guanin gelecek. Guaninin karşısına sitozin gelecek. Ardından adeninin karşısına arkadaşlar timin gelecek. <clears throat> Guaninin karşısına sitozin gelecek. Adenin karşısına timin gelecek. İki tane timin var. Adenin, adenin gelecek. Devam ediyoruz. Adeninin karşısına timin gelecek. Sitozinin karşısına guanin gelecek. Timinin karşısına adenin gelecek. Ardından sitozin var. Sitozinin karşısına da guanin gelecek. Şimdi D N A'nın ikinci ipliğini bulduk. Bize göre ne diyor bakalım? D N A ipliğinin tamamlayıcı ipliğinden tamamlayıcı ipliği bu bulduk. Bundan üretilecek m R N A'nın nükleotit dizilimi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. D N A'dan aldığımız bilgileri kod diyorduk. m R N A'ya çevrilimde kodonları oluşturacağız şimdi. Kodonları oluştururken yani şurada dikkat edilecek bir şey var. Bu D N A'ya ait bilgiydi. Biz buna m R N A'ya çevireceğiz. m R N A'da yani R N A'nın yapısında timin yoktu. Timin yerine ne gelecek? Urasil gelecek. Ona göre çevirme yapacağız. Evet, sitozinin karşısına ne gelecek arkadaşlar? Guanin gelecek. Guaninin karşısına ne gelecek? Sitozin gelecek. Yine sitozinin karşısına guanin gelecek. Guaninin karşısına sitozin gelecek. Guaninin karşısına yine sitozin. Sitozinin karşısına guanin. Timin yerine burada ne gelecek arkadaşlar? Timinin karşısına adenin gelecek. Sitozinin karşısına guanin gelecek. Timinin karşısına arkadaşlar ne gelecek? Adenin gelecek. Adenin adenin diyor. Adenin karşısına timin gelmesi lazım ama bizden ne istiyor? m R N A istiyor. Orada timin bulunmadığı için onların karşısına ne yazacağız? Urasil yazacağız arkadaşlar. Timinin karşısına adenin gelecek. Guaninin karşısına sitozin. Adenin karşısına timin gelmediği için urasil gelecek. Guaninin karşısına da Sitozin gelecek. Evet, baktığım zaman arkadaşlar A şıkkında zaten birebir eşleştiğini görebilirsiniz. Cevabımız A şıkkı olacak. Ne yaptık? D N A'nın e, tamamlayıcı ipliğini bulduk. Tamamlı, tamamlayıcı ipliğinin karşısına m R N A'nın kodonlarını oluşturduk arkadaşlar. Bu şekilde bulduk ve cevabımız A şıkkı olacak. on birinci sorudan devam edelim arkadaşlar. Bir hücrede protein sentezi yapılırken bir, iki, üç, dört olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Bakalım şimdi. Birinci olarak arkadaşlar ne olacak? m R N A'nın sentez, sentezlenmesi olacak. Birinci olarak bu. İkinci olarak arkadaşlar ne olacak? m R N A sentezlendikten sonra ribozomların bağlanması gerçekleşecek. İkinci olarak da bu. Ardından bağlandıktan sonra T R N A'ların uygun amino asitleri ribozoma taşıması ne yapacak? T R N A'lar sitoplazmadaki o uygun amino asitleri nereye getirecek? Ribozomlara taşıyacak. Üç, üçüncü olarak bu gerçekleşecek. Ardından da amino asitlerin birleşmesini sağlayacak ve bunlar birleşirken de aralarında peptit bağı kurulacak arkadaşlar. Dördüncü olarak da bu gerçekleşecek. O zaman sıralayalım. Birinci olarak iki numara dedik. İkinci olarak dördüncü öncülümüz. Üçüncü olarak arkadaşlar üç numara. Dördüncü olarak da ne gerçekleşecek? bir numara gerçekleşecek. O zaman cevabımıza baktığımızda iki, dört, üç ve bir cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Bir hücredeki sentezlenen bir protein molekülündeki amino asit sayısının belirlenmesinde bakalım şimdi. bir, iki, üç, dört sayılarından hangileri kullanılabilir? Senteze kalıplık eden D N A zincirindeki nükleotitler, evet, amino asit sayısının belirlenmesinde kullanılabilir. Sentez sırasında açığa çıkan su, evet, ne kadar amino asit giriyorsa bir eksiği kadar da su açığa çıkacak, kullanılabilir. Sentez sırasında görev alan ribozomlar, bunlar arkadaşlar kullanılamaz. Neden? Çünkü ribozomlar tekrar tekrar kullanılabilme özelliğine sahip. Sentezde kullanılan m R N A kodonu, bu da aynı şekilde arkadaşlar kullanılabilir. Cevabımız ne olacak? bir, iki ve dört olmuş olacak arkadaşlar. Değişik cevabımız. Evet bakalım. Bir proteinin sentezinde kalıplık eden m R N A molekülünün nükleotit dizilişi proteinin amino asit dizilişine bakılarak belirlenemez diyor. Bunun nedeni bir iki üç durumlarından hangileri olabilir diyor. Bir T R N A'nın her zaman aynı amino asiti taşımaması bu arkadaşların nedeni olamaz. Bakalım amino asitlerin peptitleşmesi sırasında su moleküllerinin oluşması. Bu da yine amino asit dizilişlerine bakılarak belirlenemiyor arkadaşlar. Üçüncü öncüle bakalım. Farklı kodonların aynı amino asiti şifrelemesi. Evet, bu neden olabilir arkadaşlar. Bizde olabilir olanı sorduğu için cevabımız yalnız üç olmuş olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.